Recep-i Şerif'in on beşinci gecesi Allah-u Teala'nın İdris Aleyhisselam'ı göklere kaldırdığı gecedir. O manada büyük bir olaya sahne olmuştur. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin miracının yirmi yedinci gecede olması gibi peygamberlerin salavatullah ala nebine aleyhi mecmain yaşadıkları hadiselerin vakitleri, saatleri, zamanları ve mekanları o hadiselerden şeref kazanır. O itibarla e, hep bakarsanız Aşura günü Musa Aleyhisselam'ın ümmetiyle kurtulmasına sahne olmuş. Ondan sonra Zülhicce'nin on geceleri, işte Terviye gecesi, Arafa gecesi, Kurban Bayram gecesi, İbrahim Aleyhisselam'ın İsmail Aleyhisselam'ı kurban etmesi gibi hadiselere mahal olmuş. İdris Aleyhisselam göklere kaldırılmasıyla ilgili acip bir kıssası vardır. İmam Begavi Mealimut Tenzil isimli çok muhteşem tefsirinde onu nakleder. İmam Hazin de ondan bahseder, onu nakleder. Yani Musa Aleyhisselam'ın Mevla ile konuştuğu, mükaleme buyurduğu gecenin de Recep Şerif'in on beşinci gecesi olduğu kitaplarda geçiyor. Ama esasen bildiğimiz kuvvetli rivayetlerde Zülkade'nin otuz gününün orucu tamamlandığında misvak kullanıp ağzındaki kokuyu gidermesi nedeniyle Mevla Teala oruçlu ağzın kokusunu istediği için on gün daha ilave etmesi ve böylece Zülhicce'nin onu ediyor. Yani kırk gün tamamlandığında fetemme mikatu rabbi arba'ine leyle kırk gecede tamamlandı Allah'ın vaadi. Tevrat-ı Şerif'in verilmesi üzerine e, Allah'ımızla anlaştığı, taahhütleştiği vakit olarak geçiyor. E, fakat e, tabii Musa Aleyhisselam'la Mevlamızın mükalemeleri olmuştur. Yani bir mükalemeden bahsedemeyebiliriz. Birçok tecellilere mazhar olmuştur. Onun için e, bu gecede, on beşinci gecede Musa Aleyhisselam'la Mevlamızın mükalemesinin vakı olduğu da unutulmamalıdır. Bu da büyük bir tecelli demektir. Bura, bu gece buradan nur kazanmış, bereket kazanmış, fazilet kazanmış. İbadetle ihyası müstehap olan on dört gece, zannedersem Şaban Şerif kitabımda geçiyor isimleri. Sanki öyle hatırlıyorum ama gece, senede on dört gece var. İhyası müstehaptır, ibadetle geçirmesi. Bu on dört geceden biri de Recep Şerif'in on beşinci gecesidir. Yarı gecesi diye geçer.